Hey selam, ne haber, merhaba. SummerSlam iki bin on altı. Huu, bunun <laughs> bunun tahmin videosunu gecenin ikisinde yapıyorum. Summer şey, soru cevap videomu izlediyseniz işte o videoyu çektikten sonra videoyu yapıyorum. O yüzden ölü olursam şimdiden özür dilerim. Ama o kadar kötü olacağını düşünmüyorum, neyse. İlk maçımızla başlayalım. Geçen soru cevap videom on beş dakika falan sürmüştü. Hani gerçekten kendimle gurur duydum. Bu videoyu da öyle bir şey yapmak istiyorum. Hani otuz dakika sürmesin, dolayısıyla hemen başlayalım. İlk maçımız büyük ihtimalle pre-show'daki bir maç olacak. Belki olmaz, kim bilir. Becky Lynch, Naomi, Natalya versus. Eva Marie. Ups, geri alıyorum. Carmella, Becky Lynch and Naomi versus. Natalya, Eva Marie ve Alexa Bliss. Şimdi biliyorsunuz ki e, Eva Marie e, uzaklaştırıldı W W E'den otuz günlüğüne. Bazı insanlar şey diyor, bu yani hikayeyle alakalı falan. E, bunu bir hikayeye çevirecek. Ama bence bu gayet ciddi yani. Ciddi olmasa belli ederlerdi yani, böyle gayet yüzümüze sürerlerdi falan, gösterirlerdi ciddi olmadığını. Ama bu uzaklaştırmalar uyuşturucu konusunda hani aşırı ciddi şeyler. Gerçekten çok ciddi şeyler. Ve W W E'nin diğer hani insanlara dış görünümü bayağı etkilenirdi. Kötü şekilde etkilenirdi eğer bunun hakkında şaka yapsalardı. Dolayısıyla Eva Marie'ye olan uzaklaştırma kesinlikle gerçek. Gerçek olduğu halde bunu hikayede kullanırlar mı Roman Reigns'e yaptıkları gibi? Emin değilim, bilmiyorum, sanmıyorum da. Bakacağız artık ne olacak. Her şeyi bekliyorum yani. <laughs> Belki yine Bayley gelir yardım etmek için Natalya ve Alexa Bliss'e, göreceğiz artık. Şimdi e, Eva Marie maçın içinde olsaydı saçma sapan bir şekilde Eva Marie hiç güreşmeyecekti bile diye düşünüyordum ben. Bir şekilde yeneceklerdi ama maçı diye düşünüyordum. Şimdi Eva Marie suspension yedi, ne olacak, ne edecek? Sırf bu yüzden e, Carmella, Becky Lynch ve Naomi'nin kazanacağını düşünüyorum. Naomi biliyorsunuz yeni girişini yaptı. Bence hoş olmuş. Gayet güzel bir e, yeni girişi var, yeni stili var. Carmella yeni geldi N X T'den. Becky Lynch birkaç haftadır böyle saçma nedenlerden dolayı kaybediyordu sanırım. Geçen hafta hariç. Yani kısacası Carmella, Becky Lynch ve Naomi'nin bu kazancı çok daha ihtiyaçları var. Evet, biraz şey Alexa Bliss için kötü olacak ama Alexa Bliss arkada kalır. Tuş edilen Natalya falan olur. Dolayısıyla Alexa Bliss de gözük gözükmez hani o kadar. Yani çok bir şey diyemeyeceğim dediğim gibi, çünkü Eva Marie'nin şey olması, uzaklaştırılması bayağı kafamı karıştırdı benim. Dolayısıyla Carmella, Becky Lynch, Naomi deyip geçiyorum. Bir dahaki maçımız Cesaro versus. Sheamus Best of sekiz yüz serilerindeki ilk maç. Best of seven, yedi tane maç göreceğiz. Ee, sanırım işte ilk dört kere kazanan kazanıyor. Ki zaten iki kere gördük, üç. üç kere mi gördük hatta Cesaro versus. Sheamus olabilir. üç kere gördüysek şaşırmam. Ben iki tane gördüğümüzü hatırlıyorum. Yani fena maçlar değildi, tamam. Ama kesinlikle o iki maçı gördükten sonra bunlar hadi seksen kere daha maç yapsın falan. Bu bana şeyi hatırlatıyor. Alberto Del Rio versus. Sheamus seksen yıl boyunca sürmüştü o da ya. Of.
Umarım öyle bir şey olmaz. En azından bu sefer Cesaro versus. Sheamus. Cesaro biliyorsunuz aşırı iyi. Belki her maçta yeni bir şey getirebilirler ama hmm, Sheamus... Hmm. Bakacağız artık ya. Bakacağız yani. Çok güzel bir şey beklemiyorum bundan. <clears throat> Son zamanlarda Sheamus'ı hep yeniyordu Cesaro. Dolayısıyla ben SummerSlam'da Sheamus'ın Cesaro'yu yeneceğini düşünüyorum. Ki bana sorarsanız öyle olmaması gerekiyor. Tam tersi olması gerekiyor. Çünkü SummerSlam'da abi e, WrestleMania'dan sonraki en büyük show. E, dolayısıyla Cesaro'nun yenmesi onun için daha iyi olur ama bilmiyorum ama W W E elli elli booking yapacağı için çok büyük ihtimalle Sheamus yenecek bunu. Tıpkı ilk maçtaki gibi bu seçimimden de çok emin değilim ama Sheamus diyorum. Daha sonra The Miz versus. Apollo Crews var. Ee, gerçekten Apollo Crews şu an main roster'daki en sıkıcı insan olabilir. Evet, Miz Intercontinental kemeri için hiçbir halt yapmıyor abi. Hani hiç değer vermiyor kemere. Değer kazandırmıyor daha doğrusu. Ama karakterini şu an çok muhteşem oynuyor. Yani Maryse'le birlikte de gayet e, yerini buldu Miz. Apollo Crews karakteri bile yok. Dediğim gibi çok sıkıcı. Evet, yeni bir Intercontinental şampiyonluğu e, şampiyonuna ihtiyacımız var ama bu bence Apollo Crews değil. Ve bu maçı yenerse gayet şaşırırım. Ve tahminimi de söylemiş oldum. The Miz bu maçı kazanacak. Hileyle kazanır, bir şekilde kazanır. Belki Apollo Crews yener ama diskalifikasyon falan, diskalifiye olur. Kemerine Miz'de kalır. Kısacası SummerSlam'da Miz kemerle terk ediyor binayı. Apollo Crews yenerse eğer çok şaşırırım. Ne yaparlar onunla bilmiyorum ama yani. Çünkü Apollo Crews'da aşırı derecede Rocky Maivia havası seziyorum şu an. Hani e, Rock W W E'ye geldiğindeki halini bilmiyorsanız gidin bakın YouTube'dan. Kill yourself falan diyordu hani insanlar. Hani die Rocky die falan diyorlardı. Hani Apollo Crews da o yola doğru gidiyor. Enzo Amore, Big Cass versus Jericho. New Day'in... Um, <laughs> nereden geldik oraya? Saat geç oluyor böyle şeyler. Enzo Amore yenecek. Kesinlikle yenmelerine ihtiyaçları var. Hani Kevin Owens, Chris Jericho kaybetse ne olacak abi? Yeterince zaten over onlar. Ee, ihtiyaçları yok. Kaybetseler de iki dakikada geri gelirler zaten. Herhalde en rahat tahmin edebildiğim maç budur. Enzo Amore ve Big Cass bu maçı yenecek. Daha sonra işte burada The New Day var. The New Day versus Gallows and Anderson, The Club. Ee, Big E ortalıkta olacak mı bilmiyoruz. Bunun tahminimi hemen söyleyeyim. The Club yenecek bu maçı. Yani yenmeleri gerekiyor artık. The New Day son iki üç aydır o kadar sıkıcılar ki, o kadar berbatlar ki. Hani The Club'la düşmanlıkların arasında sıfır hikaye var. Ne, ne, ne yapmamız gerekiyor? Ne oluyor burada yani? Neyse, Big E aradan çıkınca biraz daha hani Xavier Woods için özellikle iyi oldu bu. Hani daha çok kendini gösterme şansı var. Adamlar heel'ken daha iyiydi gerçekten. Face'ken de iyilerdi dediğim gibi. Son iki üç aydır özellikle Final Deletion'ı kopyalamaya çalıştıklarından beri hani New Day benim için bitti. Ve artık bence Ee, bu SummerSlam'da kemerlerini kaybettikten sonra da yavaş yavaş artık böyle e, çatlaklar başlayacak, ayrılmaya başlayacaklar bence. Ve heel turn yapacak olan varsa da tek bir kişi var heel turn yapabilecek, o da Xavier Woods. Çünkü Big E heel turn yaparsa aşırı jenerik olur. Hani canavar heel yaparlar Big E'yi her sürekli gördüğümüz gibi. Bence e, heel rolünü en iyi oynayacak aralarından Xavier Woods. Kofi Kingston'ın heel olma şansı var mı, hani öyle bir yeteneği var mı onu bile bilmiyoruz. Gerçekten hani evrendeki güçler buna izin vermeyebilir denerlerse. O yüzden New Day na- nasıl ayrılacak bilmiyorum. Ayrılacaklar mı bilmiyorum. Belki hepsi birden heel turn yapar. Belki sadece birisi heel turn yapar ve birisi heel turn yapacaksa en iyisi Xavier Woods. Neyse, bu maçı The Club yeniyor dediğim gibi. Ondan sonra bakalım Sasha Banks versus Charlotte. Umurumda değil. Gerçekten umurumda değil yani. Bunu WrestleMania düşüncelerim videosunda da söylemiştim. Sasha Banks orada yenmeliydi. yüzde yüz orada yenmeliydi. Demiştim ki daha sonra yendiğinde hani WrestleMania'da yendiği kadar etkisi olmayacak. Hani ve öyle de oldu. Hani WrestleMania'da yense on kat daha fazla etkisi olurdu. Şimdi unutulmuştur bile yani kimse, yani benim hiç umurumda değil. Aşırı sıkıcı buluyorum şu an sahnelerini. Hani yaptıkları maçlarda N X T'deki maçların yakınında bile değil. Çok kötüler. Ne oluyor bu kadınlara main roster'a geçince bilmiyorum. Ama maçı kimin yeneceği zaten yüzde yüz belli. Sasha Banks, hani başka bir seçenek yok. Yine buna evrendeki güçler izin vermeyecek Charlotte'ın yenmesine. Neyse, devam edelim. Ee, Rusev versus Roman Reigns, Roman Baba for the United States Championship. Geçen videomda <laughs> bundan bahsetmeyi unutmuştum böyle Raw SmackDown düşüncelerim videosunda. O yüzden birisi bana sövmüştü falan, Roman Baba'dan nefret ediyor işte falan filan. Hani gerçekten unutmuştum ben aslında. Yani ciddi, hani böyle bir garezim yoktu kimseye. Adam ağzımı kıracaktı ya. Bu arada söyleyeyim, hani brand split oldu ya, ilk hafta Raw muhteşemdi. SmackDown'ı ezdi geçti. Ama ondan sonra şu an her hafta üst üste SmackDown Raw'dan daha iyi, onu söyleyebilirim. Raw'dan on kat daha iyi olurdu. Ki neden değil? Çünkü Rusev var. Rusev de muhteşem bir insan. Gerçekten Raw'u kurtarıyor ve Roman Reigns'i de artık rahat bir pozisyona koydular yani. Böyle direkt hani adam çıktığında sevinç çığlıkları atacaksınız ulan falan diye böyle yakamızdan tutup çekmiyorlar bizi. Dolayısıyla biz rahatız, Roman da rahat. Rahat olduğu için çok daha iyi bir performans sergiledi bence mikrofonda. Ee, güzel maçlar çıkarabiliyor Roman. Ve şimdi özellikle daha rahat olduğu için, daha alışık olduğu için, daha kendinde olduğu için bu maç bence güzel bir maç olacak. Kim yenecek ama? Ee, Bence Roman Reigns yenebilir bunu. Ama şöyle diyeyim, yine The Miz gibi Rusev de bir şekilde SummerSlam'dan kemerle çıkacak yani. Belki maçı Roman Reigns yener yine diskalifiye şeklinde. Ee, Rusev kemerle ayrılır ama ne olacaksa olacak. Yani Rusev kemerle çıkacak. Kim yener? Bana sorarsanız The Miz böyle hile yapacak falan, hakem görmeyecek. Tuş edip Apollo Crews'u yenecek. Bu maçta ama Roman Reigns yenebilir. Güzel bir maç çıkarırlar. Sonra saçma sapan bir şeyler olur. Sonra diskalifiye olur falan Rusev. Roman Reigns yener ama kemeri alamaz. Sonra da zaten main event'e geri döner herhalde Roman Reigns. Bilmiyorum ne olacak onunla. Ama Rusev kemerle bayağı iyi iş çıkarıyor yani. Kemere bayağı dere, hani şey, kemere bayağı değer kazandırıyor. O yüzden bırakması beni üzerdi açıkçası şu an. Hani birkaç ay daha gitmesi gerekiyor bana sorarsanız. Sonraki maç John Cena versus. A J Styles. Bu maçı John Cena'nın yenmesi için hiçbir nedeni yok. Hani ee, bundan sonra gidecek dizisi için bir şeyler kaydedecek herhalde. Yani adam hani takılmayacak bile W W E'de birkaç aylığına herhalde. Hani bu nedenden dolayı bile A J Styles yenecek diye düşünüyorum. Hani Alberto Del Rio geriden gön şey, Alberto Del Rio geri döndüğünde yenmişti John Cena'yı temiz bir şekilde. Sonra hiçbir şey yapmadılar onunla ama yani e, Alberto Del Rio yendiğinde John Cena'yı yine gidiyordu John Cena dizisini çekmek için falan. Burada da aynısı olacak. Ayrıca A J Styles W W E'de daha yeni, hani çok şey yapmadı W W E'de tabii ki de seksen yıldır güreşiyor adam ama dediğim gibi W W E'de yeni. John Cena zaten W W E'de yapılacak her şeyi yaptı herhalde. Royal Rumble'ı yendi, beş on beş kere şampiyon oldu, her bir alt yaptı. Ve hani bu maçı kaybetmesi gerçekten hiçbir şey değiştirmeyecek onun için. John Cena hala John Cena olarak kalacak. Ama eğer A J Styles bu maçı kazanırsa artık hani gerçekten e, W W E'de böyle gayet güzel bir yerini alacak. Kısacası A J Styles'ın bu kazanca ihtiyacı var ve John Cena'nın e, bu maçı kazanması için hiçbir nedeni yok. Dolayısıyla yüzde yüz A J Styles diyorum. Sonra Dean Ambrose versus. Dolph Ziggler W W E şampiyonluğu için. Yani Dolph Ziggler'ın promolarını çok sevdim ben aslında. Herkes sövüyor Dolph Ziggler'a falan. Ee, bir criticism var şey. Herkesin e, Dolph Ziggler'a söylediği bir şey var işte. Orada kendini çok hani H B K gibi gösteriyor falan. Hani Super Kick'i kullanıyor. That damn good deyip Triple H'in şeyini kullanıyor falan. O konuda haklılar biraz ya. Eskiden biraz daha şeydi. Kendine özgü bir karakteri vardı. Bilmiyorum ya, bu maçı çok büyük ihtimalle hani yüzde doksan beş ihtimalle Dean Ambrose yenecek. Belki maçtan sonra Dolph Ziggler heel turn yapar falan, karakterini yeniler ve e, karakterini yenilerse ve bu insanlarla yine tutarsa sonunda gerçekten Dolph Ziggler'ı böyle bir main event pozisyonunda görebiliriz ama eğer onu yapmazsa ya da yapamazsa, yani şu an gördüğüm kadarıyla çoğu insan Dolph Ziggler'ı sevmiyor. Bunun nedeni de şey işte, en son iki bin on dörtte Survivor Series'den sonra bayağı adamın momentumu vardı, her şey vardı, bütün dünya arkasındaydı. Tabii tabii hiçbir şey yapmadı onunla. Ve iki yıldır sanırım e, Her hafta W W E televizyonundaydı yani Dolph Ziggler. sekiz yüz tane maç yapmıştır ve abartı olsun diye söyledim de doğru da olabilir. Hani doğruysa da şaşırmam. sekiz yüz değil de iki yüz falan diyelim. Adam her SmackDown'da, her Raw'da vardı brand split'ten önce. Yani şaşırmam o yüzden. Neyse, bu maçı Dean Ambrose yeniyor. Dolph Ziggler da umarım heel turn yapar ya da bir şey yapar. Karakterini yeniden yaratır ve insanların yine arkasına geçer onun. Çünkü ben şu an şu an bile Dolph Ziggler'ı seviyorum açıkçası. İnsanlar neden o kadar nefret ediyor bilmiyorum. Neyse, sonra herhalde gecenin en ilgimi çeken maçlarından bir tanesi vardır. Bakalım Finn Balor versus. Seth Rollins. Sonra aslında Dean Ambrose versus. Dolph Ziggler maçını da merak ediyorum. Tabii ki de çok büyük ihtimalle Dean Ambrose yenecek ama güzel bir maç yaparlar. John Cena A J Styles maçı güzel olur. Rusev Roman Reigns'den hani çok bir şey beklemiyorum ama çok küçük bir yer bırakıyorum. Belki beni sürpriz ederler. Sürprize uğratırlar. Onun dışında yani The Club New Day maçını merak ediyorum. Daha çok maçın kendisi değil de sonucunu merak ediyorum. Diğer maçlar o kadar da umurumda değil. Her neyse. Finn Balor versus. Seth Rollins, uh, The Demon versus. The Man, Demon Kane <laughs> versus. The Man. Demon King değil lütfen, Demon Kane. N X T'de Demon King demiyorlardı onu ya. Ne güzel The Demon diyorlardı sadece. Nedense şimdi The Demon King diyorlar ve sürekli insanlar The Demon, Demon Kane'le karıştırıyorlar ki çok da yapılması zor bir şey değil. Neden ben de anlamadım işte neden Demon King dediklerini. Her neyse. Rahat bir şekilde söyleyebilirim ki gecenin en bilinmez maçı bu. Seth Rollins yenebilir, Finn Balor yenebilir. Ve bana sorarsanız da Finn Balor yenecek yani ya. O kadar hani The Demon King olayını büyüttüler, bir şey yaptılar. Adam hani boyanarak çıktı falan işte. Pay-per-view kostümünü gösterdi. Demon formunda geldi. Daha ilk maçında Demon formuyla yenilirse bayağı zayıf gösterir bence Finn Balor'ın. Ama kaybettiği kişi de Seth Rollins şimdi. Onu düşündüğünüzde işte o yüzden biraz zor geliyor bu ya. Ama ben Finn Balor diyorum ve bu seçimin arkasında duruyorum. Gayet güzel bir maç olacak. Hiçbir böyle saçma sapan bir şey beklemiyorum. Diskalifiye falan beklemiyorum. Temiz, tertemiz bir bitiş olacak maçın. bir iki üç diyecek hakem. Ne kimse karışacak ne kimse bir şey yapacak falan. İkisi arasında bence e, yılın maçı potansiyeli var bunda. O, o tip havalar seziyorum şu an. Heyecanla bekliyor olacağım. Ondan sonra da Brock Lesnar versus. Randy Orton var. E, açıkçası Finn Balor versus. Seth Rollins main, main event olmayı hak ediyor daha çok ama yani Brock Lesnar ve Randy Orton hani daha çok kişi biliyor onları, daha çok para çekecek maç. Dolayısıyla onu main event yapmışlar. Dean Ambrose, Stone Cold'un Dean Ambrose'la yaptığı podcast'ı izledikten sonra pek saygım kalmadı Brock Lesnar'a, daha az sevmeye başladım. Ama sanki Dean Ambrose'un söylediklerini duyduktan sonra Brock Lesnar'da biraz böyle Daha ilgili olmaya başladı falan filan. Neyse, maçın kendisine gelecek olursak bunu Brock Lesnar yeniyor yani. Randy Orton yenmesinin hiçbir nedeni yok. Randy Orton kaybederse yine Randy Orton olacak. Kimse nefret etmeyecek ondan. Zaten Randy Orton hani Brock Lesnar'a beş yüz kere kaybetsin falan, sonra gitsin e, kaybettikten sonra bir dahaki gece birine R K O yapsın. Ne insanlar Randy Orton'u sevecek. Yani kısacası Brock Lesnar yeniyor bunu. E, Randy Orton da bir dahaki gece artık Legend Killer olarak değil de Rookie Killer olarak geri dönüyor. Yani böyle eski yaşlı adamlara R K O yapmak yerine SmackDown'a yeni gelen böyle rookie'lere, N X T'den gelenlere falan R K O yapıyor, onlara saldırıyor. Bence güzel olur ya, böyle Legend Killer'dı gençken, yaşlanınca bu sefer yeni gelenlere saldırıyor. Olabilir belki, heel turn yaparsa eğlenceli olur. Açıkçası ne Brock Lesnar maç, yani en son böyle güzel Brock Lesnar maçı neydi ki? John Cena ile yaptığı maç güzeldi. O da maçın kendisi güzel değildi de. Hani John Cena'yı yenmesi böyle on altı suplex'e falan, o manyaktı yani. Onun dışında zaten geri döndüğünden beri yaptığı tek, e, güzel maç C M Punk'la yaptığı maçtı. Ki C M Punk'la da kötü maç yapmak biraz zor oluyor zaten. Ve bu bazılarını sinirlendirebilir ama ben Randy Orton'u o kadar sıkıcı buluyorum ki gerçekten çok sıkıcı. Yani hiç bir ilgi çekiciliği yok. Tek sevdiğim zamanlar The Legend Killer'ken muhteşemdi Randy Orton. Gerçekten çok sev-, yani o zaman çok iyiymiş. O zaman izlemiyordum tabii. Ama tabii ki de YouTube'da bir sürü videolar dolanıyor falan, izlediğimde gayet eğlenceliymiş o zamanlar. Ayrıca şey, The Viper'ken böyle Triple H'le yaptığı düşmanlığında güzeldi yani. Böyle Triple H'i falan, e, bağlamıştı iplere falan, sonra Stephanie'yi R K O'ya falan yapmıştı. Bak o zaman eğlenceliydi. O Triple H'le olayı bittikten sonra Randy Orton sadece Randy Orton yani R K O yapan bir adam. Benim hiçbir şey yok. Hani sekiz ay gitti adam, geri döndü falan, hiç umurumda olmadı açıkça söylemek gerekirse. Dediğim gibi bu bazılarınızı sinirlendirebilir ama bu sadece benim düşüncem. Herkesin zevki kendine. Ee, neyse benim tahminlerim bunlar. Bakalım düşüncelerim videosundan ne olacak, ne bitecek göreceğiz. Ee, Pay-per-view analiz edeceğim. Her zaman yaptığım gibi. Şu an bir eksisini bile görebiliyorum. Bildiğim kadarıyla pay-per-view beş altı saat sürecekmiş. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle hani izlemek için sabahlamayacağım. İmkansız bir şey o. Bunu diyorum kesin ama şimdi dayanamayıp sabahlarım. Ama şu an hiç öyle bir amacım yok abi. altı saatlik pay-per-view filmi, çılgın mısın? Abi N X T Brooklyn ikiye baksana. Direkt hani iki üç saatte bitirecek pay-per-view. Neyse o artık başka zaman. Bu arada N X T Brooklyn ikinin de tahminlerim videosunu yapmayı planlamıyorum ama düşüncelerim videosunu yapabilirim. Onu da söyleyeyim merak edenleriniz varsa. Çünkü açıkça söylemek gerekirse onun için daha heyecanlıyım yani. Kubi, ki, uu, ki bu, Kubi. <laughs> Ki bu hani alışılagelmişlik Şu an Türkçeyi unuttum galiba. Yani normal bir durum. Genelde N X T pay-per-view'leri için daha çok heyecanlanıyorum normal pay-per-view'ler. Abi Shinsuke Nakamura'yı falan düşündüm de herhalde onu düşününce Türkçeyi unuttum falan. Ama neyse. E, SummerSlam'de bayağı uzun bir pay-per-view olacak ama içinde yani böyle çok güzel ma- olacak maçlar var gibi gözüküyor. Bakacağız artık. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin tahminlerinizi altta yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.